Merhaba. Faroz'dan size günaydın. Bakın burada bir bahçeyi yapıyorum. Arkadaş dedi ki bana yardım eder misin? Bakın şu patlıcanları, biberleri dikmiştik. Buraları böyle temizledik. Tam temizleyemedik. Bugün de geldim dedim böyle çıkayım yukarıya. Çıktım arkadaşlar, sizden de paylaşayım dedim. Çok duygulandım. Ey gidi insanlar, bak buradaki insanlardan bir tane yaşamıyor. Çoluğu çocuğu yaşıyor. Onlar da her biri bir tarafa gitmiş. Evlenmişler, gitmişler. Ey gidi Hanife teyze. Ey gidi. Bak görüyorsunuz mu? O zamanın zamanında böyle balkonu var buranın. Bu çok büyük bir şey yani. O zamanın şeyinde büyük bir lüks yani. Görüyor musunuz? İncir ağaçları büyümüş burada. Evet, böyle. Burada dışarıda lavabosu. Evet, burada el yıkama yeri. Çok güzel ya. O zaman da ne lüksmüş burası ya. Ben bayılırım böyle ahşap evlere. Aslında burayı yıkmasalar da restore etseler çok güzel. Çok bayıldım ben buraya. Şu kaşıklar falan gördüm, duygulandım. Görüyor musunuz? Bardakları filan, tabakları, süzgeci, tavası. Ey gidi insanlar. İşte dolabı böyle. Gel arkadaşlar bana bak, benim evim şurası bak. Tonton anneannenizin bak çiçekleri orada. Adile'nin bahçesi. Bu evi hep dışarıdan çekerdim. O bahçe sayesinde girdim içeriye işte bak böyle. Gelin gidelim içeriye doğru. Evet, çok güzel. Çok harika ya. Bak, wow. Görüyor musunuz aynı filmlerdeki gibi evin merdiveni. Ben oldu bitti şu evin içinden merdivenli eve çok bayılırdım, böyle katlı evlere. Bizim de köyde evimiz vardı ama altı ahırdı, ineklerin ahır, üstte biz dururduk. Böyle evleri çok severdim bak. Görüyor musunuz bakın. Bir de şöyle bir şey arkadaşlar, evin hani çamaşır dolabı oluyor ya şimdi. Bu evin kendiliğinden çamaşır dolabı filan. Kapalı, içinden gömme. Çok güzel. Ey gidi eski zaman vitrini. Ey gidi insanlar, ey gidi insanlar. Bakın buradan yukarı böyle çıkalım.
Tam bu plansız oldu benim için arkadaşlar. Bu evi böyle bilmiyordum yani. Dışarıdan farklı görünüyor. Dışarıdan şöyle küçük bir ev görünüyor ama içi bayağı geniş. Evet. Evet. Yatak, yorgan, hiçbir şeysini almamış. Eski zaman yatağı. Böyleydi yataklar eskiden. Ah, ah, kitaplar. Bunlar da herhalde çağrındılar. Çağrı torunu vardı. Evet. Bakın bu da yine gömme dolap. Çok güzel. İki tane teyze. Görüyor musunuz? Ütüsü burada. Ah. Güzelmiş ya. Demek üstten su çekti arkadaşlar. Burası restore edilse çok güzel. Burada da yatağı var. Öyle işte arkadaşlar. Bak. Burada bir tane teybi var. Acaba çalışır mı? Bunu da alayım. Çok harika.